Zekeriya vardı.
He.
Ne delikli kuruşu?
Şey diyorum, yeter, sen biliyor musun o delikliği?
Hı.
On kuruş ortası delikliydi. Aynı çiviyle delmiş gibi.
Hı.
Öyle parayı biliyorum, ben biliyorum onu.
Ben bilmiyorum.
Bilen var mı ola onu?
Bir şey ediyor muydu ki ona çok?
On kuruştu herhalde. Ya beş kuruş ya on kuruş.
Çok çok
Ediyordu tabii. Beş kuruş veriyorlardı.
Hüs- Hüseyin de bilir belki. Bilin mi sen onu?
Bilmiyorum ben.
Gördüm ben.
Annem gördün mü?
Yani biz öyle çok paraya bilmezdik ki on kuruş, beş kuruş. O da bulabilirsek.
bir şey.
Beş kuruş verdiler miydi biz sevinirdik, doğru bakkala kaçardık.
O zaman.
Alışverişi buğdayla mı yapardınız anne?
Ee, ama çok alırdık onu da. Hı?
Alışverişi buğdayla mı yapardınız?
He, he buydu yana biz hiç hayatta pazar ne bilmezdik ki, pazar yoktu.
Hmm.
Parsaklar gelirdi, buydu yana neyle fasulyeyle alırdık.
Şey, pikabına getirirdi sebzeciler.
Hı.
Buydayana verdik miydi bir şilik buyda verirdik.
Hı.
Bir sürü sebze alırdık.
Para olayı yok. Daha iyi değil mi? Para olma.
Yok.
Para hiç harcamazdık.
Para
Buyda
Bir yoktu
o.
çıktı mıydı?
ki
E,
Sucuk alırdık, tatlı alırdık, sebze alırdık.
Paraya nereden bulucuydun?
değil mi?
Para yoktu ki o zaman, maaşımız yoktu, bir şeyimiz yoktu.
Adana'ya kaç yaşında gittin? Şimdi Adana'da yaşıyorsun da.
Allah otuz beş sene oldu biz Adana'ya gideli.
Yok yok, Adana'yı hiç gördün müydü ondan önce?
Nerede göreceğim? Şuradan da hastane köyünü gördün müydü bakın.
Hı.